Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımızda gitgide büyüyoruz. Şu anda Brawl Stars'ta 11.269 kupayız. Max'imiz var, 29 karakterimiz var. Karakterleri şöyle özet geçeyim. Böyle bir tip karakterlerimiz var. 20 seviye çok yok. Max'i 10 rütbe veya 20 rütbe yapacağız. Şarkıyı kapatıp geliyorum. Ya da açık kalsın arkadaşlar, bu boş ver. Arkadaşlar şu Surge bize çok sıkıntı yapacak. Sıkıntıyı aldık. O ikincisi çıktı ortaya. Arkadaşlar Surge'ler oyundan bıkmamışlar. Arkadaşlar şansımı denedim ama olmadı. Yeni maçta karşınızdayım. Arkadaşlar baktım ki şey var. Büyük kutu gelmiş. Büyük kutu açıyoruz. Allah'ım inşallah Lu çıkar. Amin. Burada da YouTuber'lar, yani Brawl Pass basan YouTuber'lara bir örnek olur. Brawl Pass basmalarına sürekli gerek yok diye. Bismillah. Pek zannetmiyorum ama arkadaşlar. Ama yine bir umudumuz var. Arkadaşlar bir şey çıkacak. Benim çok aksesuar açık ama. Arkadaşlar Gale çıktı. Arkadaşlar Gale çıktı. Arkadaşlar kromatik Gale çıktı. Oh, arkadaşlar Gale çıktı bize. Arkadaşlar bu ne biçim şans ya? Dükkanın şansıma bakmak istiyorum.
Destansı yok. Gizemli var. Arkadaşlar bizim efsanevi çok düşük ya bizim. Ben size göstereyim. Kimin açık? El Primo değil. Bak mesela bunun aksesuarı yok. İki tane bir de. Buna üçmüş, bana geri çıktı arkadaşlar. Gel oynayalım. Arkadaşlar bir seviye gel. Arkadaşlar ortada kaldım ya. Bilseydim Barley. Arkadaşlar Gale'ın yeri burası, fabrika. Arkadaşlar bu telefon yeni sürümler olduğu için bu sürekli şey yapıyor. Arkadaşlar bunu tut, bunu tut, bunu tut, bunu tut. Arkadaşlar şu robotu şöyle bir bitiremedim. <coughs> Arkadaşlar gıcık tuttu. Tam gıcık yani adı üstünde. Tam gıcık bir zamanda tutarım. Adam niye öküz gibi ultisini kullanmadı? Oo, çok pis kullandı.
Arkadaşlar burada her şey bir seviye. İnşallah şuradan kimse gelmez. Bu umutla. Arkadaşlar bu benim şansım işte. Bu KINGOFTHEGAME şansı. Arkadaşlar 7 seviye, artık bundan sonrasını affetmeyiz. Biraz çabuk gidebilsek ama iyi olurdu ya. Arkadaşlar geliyor, biraz çabuk gidelim. Bundan sonrası zaten bitti. Arkadaşlar yeni bir maçla geliyoruz. Bir de arkadaşlar bir tavsiyem var. Benim burada üretici kodum LAND küçük harflerle üretici destek kodu. Dükkandan en sona geliyorsunuz. Durdur diyorsunuz. Kodu gir diyorsunuz. Buraya Landi yazıyorsunuz. Yani bu Landi kişisini desteklediğinizde mesela bana Gel Landi'den çıktı arkadaşlar. Sonra nasıl söyleyeyim size? Ha? Max de şeyden çıktı. Landi'den çıktı bakın. 8 rütbe yine günü de olmadı. Bu yani bak yani çoğunluk yani ilk defa yani iki karakter üretici koduyla çıkarttım. Arkadaşlar bu video böyle geçtik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada 1000 abone olduğumuzda elmas çekilişimiz olacak. Üstüne yani elmaslarımız Brawl Pass için 170 taş yani popüler 90 TL'lik 5 kişiye vereceğiz. 1000 kişi olduktan bir 3-4 ay sonra. PUBG Mobile'da da nasıl söylesem size, bir dakika şarkıyı bir kapatalım arkadaşlar. Girelim Brawl Stars'a. Durdurup ben 2 dakika. Evet arkadaşlar şarkıyı durdurdum. Şu anda bak görebilirsiniz. Land yazmıştım ben buraya. Zaten gücü durdurma olmadı. Durdurma olsaydı anlardınız. Bu 89 taş yani bir abonede %100 bu 89 taşlık 90 TL'lik yani kişiye 5 kişiye elmas vereceğiz.
PUBG Mobile'da da Royal Pass için veya başka bir şeyler için, yani Royal Pass alsalar daha kar olacaklar. PUBG Mobile UC 600 UC. Bakalım şu anda 600 UC ne kadar arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Pure Digital. Pure Digital'e arkadaşlar isterseniz UC alım satım her şeyi buradan yapabilirsiniz. Hem uyguna geliyor arkadaşlar. Ben fiyatları öğrenip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Pure Digital'in sitesindeyim. Gördüğünüz üzere bu 85 TL'lik paketten 5 kişiye vereceğiz. Yani bu ne yapıyor? Bir hesaplama yaparsak 85 çarpı 5, 90'dan hesaplarsak 450, 450'den 25 çıkarsak yani 425 TL o, 450 TL de o, yani 1000 TL gibi bana bir maliyeti olacak. Bu da siz bana abone olup beni sevindirdikten sonra hiçbir şey. Kanalıma tekrardan abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Yeni bir video ile karşınızda olacağım.